Evet arkadaşlar, bugün Among Us oynuyoruz ve evet, Among Us oynuyoruz. Bakalım impostor olabildim mi? Evet. Ya olamadım ya. Evet, başladık. Bakalım. Mavili beni takip ediyor. Impostor olabilir ama olmayabilir. Dur. Biri öldü. Diğer mavili adam yanımdaydı. Demek ki mavili adam katil değil. Kim acaba? Üzgünüm ama sana oy vermem lazım. Görüşürüz. Evet. Hadi. Vote atsanıza. Neyi bekliyorsunuz? Alo. Hadi oynayın. Heh, tamam. Beyazlı umarım katil çıkarsın. Boşuna ölmüş olursun. Bakalım katil kimmiş? Evet. Hayır ya. Boşuna öldü adam. Evet. Tekrar başladık. Bakalım bakalım. Siyah A F K mı lan? Niye duruyor olduğu yerde? Neyse. Oha lan. Şunu ne çok hızlı ve zor. Lan. Cidden çok zor. Yarısından çoğu gitti ya. Kaçırdım hepsini. Üf, yarısından çoğunu yapamadım. Pembeli katil olsa çoktan beni bence öldürmüştü. Ama neyse. Lan bütün kabloları düz bir şekilde dizsem oluyor. Ne saçma iş bu. O neydi lan? Ne oluyor? Biri ölmüş galiba. Bu arada videoda patlama sesleri geliyorsa ben mikrofonla oynuyorum arada, ondandır. Of ya, yapamadım. Son anda adamlar report etti.
Görüşürüz. Umarım impostersındır. Bakalım bakalım. Evet. Evet, evet, evet. Oha lan, nereden bildik adamın impostor olduğunu? Oley be, kazandım. Başlayalım bakalım yeni maça. Bu sefer kazanacağım lan. Umarım yenilmem yani. Kazanırım değil mi? Hadi bakalım, bu sefer impostor oldum. Büyük ihtimal olamadım. Hadi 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 hadi. Uf, yine ya. Başladık yine yeni tura. Hadi hadi hadi. Umarım bu video çok izlenir. Ha, çok uğraştım. O kadar yaptım. Bir like atın yani. Like atarsınız değil mi? Bu arada ben bu kart geçirme görevini tekte yapıyorum hep. Bak tekte yaptım. Sadece bir kere yapamadım. Onda da ikinci denemede yapmıştım. Sadece bir kere yapamadım dostum. Ben bunda hile kullanıyorum. Evet, ben bir hileciyim. Değilim değilim, şaka. Büyük ihtimal kırmızılı katil değil. Katil olsa çoktan beni öldürmüştü. Eminim. Nereden eminim diyorsanız Among Us çok bu oynadım. Evet, konuşamadım biliyorum. Evet bakalım, tarayalım kendimizi lazerle. Hadi. Bu hep çok uzun sürüyor ya. Ne bekleyeceğim? Of. Son iki görev kaldı, hadi yapıyorum, hadi hadi hadi. Bakalım burada. Evet. Yükleniyor. Yükleyelim yükleyelim. Hadi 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 hadi. Şu görevden çok nefret ediyorum. Çok uzun sürüyor. Ya of ya, sadece bir tane görevim kaldı ya. Niye hep report ediyorsunuz? Bakalım katil sen misin? Evet. Diyemedim çünkü skiplediler. Hiç kimse elenemedi. Hadi iki görev ya, iki görev kaldı. Hadi.
Tamam, biri bitti. Şimdi ikincisine gidiyorum. Umarım yaparım. Ya yeter ya, yeter. Bakalım peki katil sen misin? Evet. Hayır değil. Evet, bütün görevlerim bitti. Şimdi düşünme zamanı. Kaç kişi kalmış? Az kişi kalmış. Hmm. Katil büyük ihtimal şimdi, yani imposter şimdi harekete geçecek. Kahverengi büyük ihtimal değil. Ya da öyle mi? Imposter mıdır? Öldürdü ama taktik kullanarak öldürmemiş de olabilir. Pembe değil. Kahverengi de değil. Ya da öyle galiba. Bilmiyorum. Yanlış anlama, seni takip etmiyorum. Güvenilir misin ona bakıyorum. Yani ben katil değilim, tamam mı? Dur. Hayır, sakın. Sakın yapma. Sakın. Ya hayır. Eğleneceğim şimdi ya. Of, hayır ya. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır değilim. Değilim. Imposter değilim. Sadece öylesine seni takip ediyorum. Imposter gerçekten değil. Değilim. Imposter değilim.